Türkiye satıldı, haberiniz yok ya.
Kim satıldı?
Türkiye satıldı, parça parça, parsel parsel Türkiye satıldı. Sen neden bahsediyorsun ya? Afganlıları doldurdu, Suriyelileri doldurdu. Her şeyleri bedava Suriyelilerin ya. Biz otuz kırk sene çalışalım, aldığımız emekli maaşı altı bin sekiz yüz lira, yedi buçuk lira. Yeter artık, konuşmayın ya, konuşmayın. Yeter. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, kızımızı sokağa çıkartamıyoruz ya. Türkiye satıldı, haberleri yok, öyle uyuyorlar ya. Yeter artık, silkinin kardeşim, silkinin. Yeter. Çoluğumuz, çocuğumuz sokakta rahat gezemiyor ya. Genç kızımız gezemiyor. Kiralar almış başını gitmiş. Enflasyon almış başını gitmiş. Tepedekiler hala yiyorlar, doymuyorlar. Beşli çetelere bütün parayı aktarıyorlar ya. Yeter artık ya. Nedir bu insanların çektiği, silkelenin. Parça parça satıldık. Türkiye işgal ediliyor ya. Hala hiçbiriniz oralı değilsiniz ya. Tutturmuşlar, vay efendim şu gelirse şöyle olur. C H P gelirse savaş çıkar. Ya nerede çıkıyor? Asıl savaş şimdi çıkacak. Şimdi. Doldurdu Afganlıları, kimse sesini çıkartamıyor ya. Yeter artık, yeter. Silkelenin Türk halkı, silkelenin, kendinize gelin artık. Türkiye Cumhuriyeti bitiyor, bitiyor. Yeter, bittik artık, bittik. İnsanlar artık bıçak kemiğe dayandı ve geçti. Geçti artık. İnsanlar çöpten ekmek topluyor. Pazarın sonuna gidiyor. İnsanlar pazarın sonundan çürük mal alıyor ya. Biz eskiden böyle miydik ya? Paramızın değeri pul oldu. Yurt dışından geliyorlar, burada alışveriş yapıyorlar. Almancılar. Tabii senin paran değerli kardeşim. Bir de burada, bir de burada laf ediyorlar ya, utanmadan laf ediyorlar. Türkiye çok ucuzmuş. Gelin burada yaşayın o zaman. Çıkmış geçen gün milletvekilinin bir tanesi alıyor yetmiş beş milyar para. Diyor ki bu para az diyor. Ya gözünüze dizinize dursun ya. İnsanlar yedi buçuk lira emekli maaşıyla geçiniyor. O zaman değiştirelim. Verin bize yetmiş beş milyarı. yedi buçuk milyarla siz mi geçinin bakalım ya? Geçinin. Yeter, insanların aklıyla oynamayın. İnsanlarla dalga geçmeyin artık. Sizler uyanın, sesinizi çıkarın. Yeter artık ya. Her şeyi geçtik. Türkiye parsel parsel satıyorlar ya. Yeter, bizim dedelerimiz kanlarıyla bu vatanı kurdu ya. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor ya satılırken?
Doldurdu hepsini, doldurdu, hala geliyor. Otobüsler dolusu, şimdi uçaklar dolusu, Afganlıları dolduruyor. Suriyelileri doldurdu, besliyor. Yeter, biz ilaç parası ödemekten bıktık. Hastanelerde randevu bulamıyoruz. Yeter artık ya. Yeter, onlar gidiyorlar, her istediğini alıyor. Alışveriş merkezlerinden kartlar, o ucuzluk kartları, bilmem ne kartları, kiralar öylesine, adamlara maaş veriyorlar. Bu nedir ya? Nedir? Sen Türk halkını tutmuyorsan, kendi milletini tutmuyorsan bunları niye tutuyorsun ya? Ben senin aklından şüphe ederim o zaman. Yeter artık, yeter. Silkelenin kardeşim, silkelenin. Yeter mi?